Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'de nasıl bedava Carlo karakterini alacağınızdan bahsedeceğim arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda bundan size bahsetmiştik. Ama yeni etkinlikler gelmiş. Onları size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi etkinlikler kısmında şu ekranın sağ tarafında etkinlikler var. Hediye paketi gibi bir işaret. Ona tıklıyorsunuz. İlk başta zaten o çıkıyor. Soğuk cephe hayatta kal diyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada diyor ki 30 dakika hayatta kal. 5 tane size veriyor bu kupondan. Ne diyor buna? Karakter kuponu diyor zaten. Aşağı doğru indiğimiz zaman 3 maç yapıyorsunuz. 3 maçta da ilk 10'da bitiriyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlarınız olur, isterseniz tek başına olur. Fark etmiyor. Klasik modda toplam 3 maçı o ilk 10'da bitiriyorsunuz ve 15 kupon alıyorsunuz arkadaşlar. Bu etkinlik süresi ayın 20'sinde başlıyor, 27'sinde bitiyor. 7 gün sürüyor. 20 tane. Buradan da toplamda 140 tane alıyorsunuz arkadaşlar. Biz de size daha önceden vermiştik zaten. O da 140 taneydi. Bu toplamda 280 tane oluyor. Daha fazla da etkinlik gelecek. Carlo karakterini bedava alabileceksiniz. Şurada da size karakteri göstereyim. Şurada arkadaşlar. Carlo karakteri hiçbir şey yapmadığımız zaman 1200 tane istiyor onlardan. 1200 tane de biz 280 tane almaya gösterdik size zaten. Devamında gelecek bunların, daha fazla etkinlik gelecek. Bunu bedava alabileceksiniz. İsterseniz hiç şey yaparsanız 280 tane biriktirirsiniz. 920 UC bulursunuz. UC ile birlikte alabilirsiniz. Ama ücretsiz almak istiyorum diyeceksiniz, bekleyeceksiniz. Güncellemelerle birlikte bu gelecek arkadaşlar. Şimdi küçük bir gameplay videomuz olacak. Onu da izleyin. Destek vermek amaçlı izleyebilirsiniz. Şuradan K98 mi alalım? Yanlış aldık ya. Lazer. Şöyle yapalım. Şuraya pompalı alalım. Şurada S12K var. S12K. Hadi ya başka.
Nasıl öldüremeyiz onu ya? Başka başka başka. Evet, aynı. Az önce öldüremez adamı, öldüremediğimiz adamı şimdi öldürdük. Aynı yerden gelir misin? Hadi be, kafadan aldıydık onu aslında da. Herhalde iki seviye kaska gitmiyor. Başka gelir mi? Gel şuradan hadi. 4x. Aa, o bizden mi değilmiş. Görmedim onu. Nasıl öldüremedik onu? Lazer daha iyi. Oo, dürbünü kapatırken geldi, güzel. Bir. Güzel güzel yardım. Tamamdır. Başka. Arkacı çok var ya. Benim yüklemedi.
Tamam. Nasıldı? Bu seferkini kazandık. Bir öncekinde kazanamamıştık, bir önceki gameplay'imizde. Ve birinci olduk. 12 leşimiz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Yorumlarda bizden istediğiniz videoları belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.